Elazığ'da yaşayan Yunus Saylan dört yıl önce sigarayı bırakmasının ardından topladığı otuz sekiz bin lirayı üniversiteli öğrencilere yemek fişi alıp dağıtırken şehitler için de mevlüt okuttu. Elazığ'da yaşayan iki çocuk babası Yunus Saylan on sekiz yıl boyunca içtiği sigarayı dört yıl önce bırakmaya karar verdi. Bıraktığı sigara paralarını da biriktirmeye başlayan Saylan, dört buçuk yılda biriktirdiği otuz sekiz bin lirayı Fırat Üniversitesi'ne gelerek burada okuyan öğrencilere yemek fişi alarak dağıtmaya başladı. Öte yandan biriktirdiği paralarla üniversitenin rektörlük kampüsü içerisinde bulunan Murat Camisi'nde şehitler Paşa Saylan ve hayatını kaybeden Özdemir Bayraktar için mevlid okutarak cami çıkışında lokum dağıttı.
on sekiz yıl geçti. Dört buçuk senedir bırakmışım. Ondan biriken, biriken parayla mevlüt veriyorum. İşte öğrencilere yemek bursu veriyoruz. otuz sekiz bin lira birikti. Hı. Derse her ay on ay boyunca mevlüt vereceğiz şehitlerimize, bir de öğrencimize fiş dağıtacağız. Evet, büyük bir külfet. S-, e, gençlerimiz de şimdi üniversiteye gelen öğrenciler on sekiz yaşında hep sigara içiyor. E, bırakmalarını istiyoruz. Ya bazen de söylüyorum, diyorum ki ya ben on sekiz sene içtim, bana hiç faydası olmadı. Diyorlar abi biz de on sekiz sene içelim. İnşallah onlar da bırakır. Böyle hayır işlere para harcarlar. Sigara sağlığa zararlı biliyorsun, devletimize, milletimize de. Ya şehitlerimize de mevlüt veriyoruz. Allah'tan sonra şehitlerimiz olmazsa biz bile rahat yaşamayız. Allah hepsine rahmet etsin.